Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nalburu düzenliyorum. Ve şu an an itibariyle Tokat'ı sel aldım. Bardaktan boşalırcasına değil, sürahiden boşalırmışçasına yağıyor. Bahçemizi de yeni topraklayıp gübrelemiştik. İnşallah bu yağmurdan sonra coşar. Hayırlı olur. Dolu sebebiyle çoğu yer zarara uğramış ama inşallah yağmur iyi gelir hepsine. Evet. Şöyle şu tarafı düzenledim biraz. Buraları düzenliyorum. Sınıflandırıyorum. Ondan sonra her çeşit ürünümüz mevcuttur. Boyadan, klozet kapağına her şey vardır. Elektrik. Ayrıyeten giyim yerini biliyorsunuz zaten. Huu, nasıl yağmur yağıyor? Ne? <laughs> Kaç. Kaçıyorlar. <laughs> Gel içeri. Enes nerede?
Ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Şu an saatlerimiz 4'ü çeyrek geçiyor ama hava sanki 6-7 gibi. Çünkü çok bulutlu. Şuraya bakın. Vallahi fırtına öncesi sessizlik diyemeyeceğim. Fırtına çıktı şu an. Huu, çok soğuk. Çok soğuk Enes, çok soğuk. İçeri gir. İçeri gir canım. Yağmur yağıyor. Hadi biz içeri giriyoruz. Oho, Ramazan Kalas geliyor. Babaya mı?
O elini keser, elini.
Elini keser, kan akar. Aha. Enes kudurdu. <laughs>
Ya sana ne oluyor bir de sen?
Geliyor Ramazan. Ece sen dur. <laughs> Oraya kadar gelir o. <laughs> Soğuk diye götürmek istemiyor.
Motor geliyor. Motor.
Geliyor, kaç. Elini keseceksin.
Baba baba.
Babayı döven çocuk. Hain. Üşüdüm üşüdüm. Girin içeri, içeri girin.
Vallahi dondum dondum. Geliyorlar mı gidiyorlar mı?
3 dakika zaten.
He ya.
Buradan düşenecek kırılacağım beni bilgisi. Bu iyi ya, buna dek olsun.
Canım nereye gidiyorsunuz? Nereye? Gezmeye.
Anneanne kulak.
Eskiler ya atlar. Kuyu ya bu yanlar eski kuyu.
<laughs>
Anneanne güllere bak anneanne sakın.
Ha, şşt, ne bari de?
Ecrin sakin ol. Amcanın başını şişirdin.
Hani ya nerede çocuğun burada mı?
Hangisi? Yok, annemin yanında.
He.
Hangisini soruyorsun?
Çocuğu diyeyim he.
Oğlan mı?
He.
Oğlan dedede kaldı. Attık onu.
Orada neler vardı? Dedi
Yer bulamadın bana.
Yok dede bulamadım.
İçer çok
Beni koymadı.
Bacağım ağrımaz. Sen oturma bacağım ağrıyor. Aslında oturak olsa oturağı da yok.
Burada ısıt olmuyor değil mi?
Olmuyor olmuyor. Ben de biliyorum da.
Pazara da mı getirmiyorlar ya?
Pazara getiriyorlar orada.
Ha.
Pazar zamanı şimdi geçti zaman getiriyorlar pazar.
Zamanı mı geçti? Biz İstanbul'dan geldiğimizde daha İstanbul'a yeni geliyordu.
Esasında onun şeyi Mart'ta.
He, anladım.
Köyde Mart'ta topluyoruz yani.
Ya biz İstanbul'da da topladık. Ömerli'nin orada falan eskiden hep topluyorduk.
Oralarda vardı. Burada öyle burada fazla yok da. Daha öyle. Buranın davranı hiç öyle bir şey yok.
Madımak dediler. Onu daha çıkmaya vaktim olmadı. Geçen bir ısırgan öyle topladım. O da kart almış. Kart artık.
Madımak şimdi tohumlandı.
He. Böyle kuşburnu falan yoktur herhalde.
Buralar yine yağmur yağıyor. Şuraya baksana.
Var mı?
Yok daha çiçekler yapmış.
Yok yeri hani nerede? Hani dedin ya pekmez yaparsın.
Ya da fena hiç durmadı geçen.
Yolun kenarlarında şeyler de çok.
Dolu. Ha, benim böğürtlen sandıklarım acaba kuşburnu mu ya?
Ha?
Gül sandım bir tane vardı bizim bahçenin orada da. Belki kuşburnu haberim yok.
O yapraklar, yaprak var orada işte şey yap.
Neredesin kız?
Şu tarafa git. Ha, oraya git, o tarafa git.
Neredesin?
Biraz daha git.
Evet. Şu an kirazlarımızın ortakçısı sığırcık kuşu geldi. Neredesin?
Anne büyüdüler.
Büyüdüler de yiyorlar bile. Bak bak bak.
Anne koparalım mı?
Hayır, daha olmamış onlar.
Büyüdüler.
Bak bak.
Aa, yiyor.
Hı hı.
Yemişsin benim oldu.
Ecrin gitme oraya.
Gitme, kuş var. Kuşu kovalama sakın ha.
Şu kapıyı çek Ece.
Kapıyı Ece kapıyı kapat kapıyı.
Orada sakın ha kuşu kovalayma.
En üstte. Ay şurada.
Canan bu tarafı da çek.
Ne tarafa?
Ama beni çekme.
Kameraman beni çek.
Bak buraya çek. Buraları düzelttik.
Beni çek, beni çek, beni çek de. Aha gitti zaten o da. Evet. Şöyle bir dakika ekranı daraltalım.
Arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar babamla annem buraları düzenlemiş. Öyle.
Ben
Bunlar bu çatının altından sulanamıyordu. Yağmur yağdı ama nasip olmadı onlara. Şuraya çilekler ekilmiş.
arkadaşlar ben de çiçek ektim.
Arkadaşlar sen ne ektin arkadaşım?
Bundan ektim.
Çiçek ektin.
Evet.
O ne çiçeğiymiş kız öyle?
Bilmiyorum.
İyi tamam, çıkınca görürüz. <laughs> Burayı böyle. Şu alanı biraz daha rahatlatmışlar.
Güzel çiçek oldu.
Üzüm yapraklarını daha kolay toplayabilmek için. Ve gün batımı.
Bunu başlarımı yıkayacağım.
Ne üzüm üzüme çarpmadım üzüme.
Ben çekeyim.
Seperiz. Yine biraz topladım. Tabii var daha. Büyüyecek. Ben herhalde büyük sanıyorum ama küçük mü topluyorum? Ne yapıyorum?
Girmen içeri.
Bağırma.
Bu ayağına
Buna sanırım fasulye ekmiştik.
Hayır içeri girmiyor. Dışarı çıkıyor onlar ya.
Ya da yanlışım var.
Ay bağırma.
Buna bamya ekmiştik. Sanırım bunlar bamya. Şunları bezelye de olabilir.
Sanki mahsus yapıyor.
Yaprakları değişik. Bu bezelye bence. Şu fasulye eminim. Bu bamya. Çünkü çok ektiydik onu. Şu da bezelye olabilir. Şurada da bamyayı tohumlayalım dedik ama sanırım olmayacak o. Ya da bilmiyorum ne çıkarsa artık bahtımıza. Şimdi bir şey diyeceğim anne, bu bamyaları tek tek ayırıp sonra oraya mı dikeceğiz? Oo.
Biraz da büyüsün.
Tamam. Bak bezelyeleri gördün mü? Şu ipi alayım da.